Ben biraz şu terörün kökenine ait biraz bilgi vereyim.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Çünkü yani çorba eksikliğinden evlenememekten değil, PKK terörünün neden kaynaklandığını şimdi kaynaklarından açıklıyorum.
İnşallah hocam.
Komünizmin kurucusu Marx, eğer çelişme ve çatışma olmasaydı var olan her şey nasılsa öyle kalırdı diyor. Yani tez, mesela Marksist düşüncede bir fikir yani tez toplumda rağbet bulduğunda zaman içinde bunun karşıtı olan karşıt fikir yani antitez gelişecektir. Tez ve antitezin karşılıklı etkileşiminden yeni bir fikir yani sentez doğacaktır. Ve bu süreç bu şekilde tez, antitez, sentez sırasıyla devam edecektir. Hiç kesilmeden çatışma devam edecek diyorlar. Komünist lider Lenin, gelişme zıtların mücadelesidir diyor. Lenin, bazı kimseler zalimliğimi sebebiyle ayıpladıkları zaman bu kişilerin en basit Marksist prensipleri dahi nasıl unutabildiklerine hayret etmekteyiz. Bu Marksist bir prensiptir zaten diyor, zalimlik diyor. Pravda gazetesinde 29 Ekim 1918'de bunu söylüyor. Lenin, terörü prensip olarak hiç reddetmedik ve hiçbir zaman da reddetmeyiz. Mesela yine Lenin'in bir sözü. Bazıları diyor öldürme işini veya bir polis karakolunu basma görevini üstlenmeli, bir kısmı ise banka soymalı diyor Lenin. Yine Lenin, Vladimir Lenin Teorik ve Pratik Terör Hakkında isimli kitabında 2005 baskısında polisleri, askerleri, devlet memurlarını öldürmek, devlet kurumlarında yangınlar çıkarmak, mesela bu yaptıkları o.
Evet.
Ortalığı karıştırmak.
Evet. Devletin hazinelerinden paraları almak, devrimci komünist güçler yenilmez silahlı bir güç olarak ortaya çıkmalı. Yani PKK gibi aynı. Stalinist oldu çünkü aynı komünist örgüt. İnsanları öldürerek, bombalayarak, binaları havaya uçurarak korku yaymak ve bu şekilde toplumun üzerinde komünist diktatörlüğünü teşkil etmek iktidara ulaşmamızın önemli unsurlarındandır. Yani başka türlü zaten iktidara gelemeyiz diyor. Yani Doğu'da PKK'nın gelişmesinin sebebi bu yöntemlerdir. Demin anlattım. Lenin diyor ki biz politik öldürmelere kesinlikle karşı değiliz. Sadece geniş halk kitleleriyle doğrudan bağlantılı olan bireysel terörist hareketler değer taşırlar. Eğer kitleler kendiliğinden ayağa kalkmazsa diyor Lenin, hiçbir şey başaramayız. Terör uygulamadığımız, hemen oracıkta kafalarına bir kurşun sıkmadığımız sürece hiçbir yere varamayız diyor. Viktor Ivan Lenin eser kitabının cilt 35 sayfa 311.
Proletarya egemenliğindeki devlet burjuvaziyi ezmek için kullanılan bir makinedir. Burjuvazi işte zenginler, işte sermaye oluyor. Diktatörlük doğrudan şiddete dayanan ve hiçbir yasayla kısıtlanmamış iktidardır. Yani hiçbir yasa tanımayız diyor biz şiddet uygularken diyor. Proletaryanın devrimci diktatörlüğü, proletaryanın burjuva sınıfına uyguladığı şiddet sayesinde, yani mesela onlar AKP'yi de burjuva sınıfı olarak görüyorlar. Diğer partileri de öyle görüyorlar. Oradaki halkı da öyle görüyorlar. Ayakta duran bir iktidardır. Hiçbir yasayla kısıtlanamaz diyor bakın. Proletaryanın burjuva sınıfına uyguladığı şiddet sayesinde ayakta duran bir iktidardır. Ya başka türlü ayakta duramayız diyor. Yani şiddetle biz ayakta durabiliriz diyor. Hiçbir yasayla kısıtlanamaz diyor. Biz kanun nizam tanımayız diyor. Lenin Proletarya Devrimi sayfa 53. Mesela ırkçı Alman tarihçi Hitler'in hocası, Hitler'i Hitler yapan adam. Uluslar ancak Darwin'in yaşam kavgasına benzer şiddetli bir rekabetle gelişebilirler diyor. Her yerde görüyorsunuz yani Darwinizmin etkisini. Mesela diyor ki devrim diyor Mao, bir isyan ve ayaklanma bir sınıfın diğerini devirdiği bir şiddet hareketidir. Kızıl Kitap 2. bölüm. Gene Troçki mesela komünist lider, şiddetin her biçimine başvurarak çözülecektir diyor. İstediği amaca o şekilde ulaşılacağını söylüyor. Kızıl terör ölmeye mahkum ve buna katlanamayan bir sınıfa karşı kullanılan bir silahtır. Bak, kızıl terör ölmeye mahkum. Bir kere halkı ölmeye mahkum etmiş bunlar. Hüküm vermişler. Ve buna katlanamayan, ölmeye katlanamayan diyor, bir sınıfa karşı kullanılan bir silahtır. Yani o madem bundan çekiniyor diyor, biz bunu yapacağız diyor. Bu öldürme işlemini yapacağız diyor. Dolayısıyla bunlarla fikri mücadele yapılmadan, bakın bunlar bu fikri mücadele yapıyor adamlar. Bunu anlatıyorlar. Bunlarla ilgili kitaplar okutuyorlar. İzahlar yapıyorlar. Tek yanlı bu anlatılır da karşı cevap verilmese ne olur?
Olacak iş değil tabii.
Tabii. Mutlaka karşı cevapların bu diyalektik düşüncenin yanlışlıkları, Darwinist düşüncenin yanlışlığı ki bütün Marksist ve faşist sistemin kökeni Darwinizme dayanır. Darwinizm tamamen yıkıldığında ne faşist ne komünist sistem kalmaz.
İnşallah.
Dolayısıyla Güneydoğu'daki asıl sorun Darwinizmin yıkılması sorunudur. Yani fikren Darwinizm tamamen yıkılırsa komünizm de ona bağlı yıkılır. Yani o zaman komünizmle uğraşmaya dahi gerek yok. Komünizm kendinden çöker. Ama Darwinizm ayakta durduğu müddetçe komünizm de faşizm de sürekli ayakta kalır. Çözüm fikri mücadeledir.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.